Kilis'ten selamlar. Şimdiki bulunduğumuz yer Kilis'imizin kıymetli büyüğü Yaşar amcamızın, Yaşar Aktürk amcamızın büyüdüğü yer. Hep birlikte içeri gireceğiz. Burayı size göstermiş olacağız. Kilisli hayırsever iş adamı Berber Yaşar Aktürk bin dokuz yüz kırk iki yılında Kilis'te doğmuştur. Kilislilerin amcası Yaşar Aktürk'ün büyüdüğü evdeyiz. Görmüş olduğunuz gibi yazıyı, buranın ne kadar eski bir tarihi olduğunu hep birlikte görmüş oluyoruz. Burası diğer odamız. Gerçekten e, her bir oda birbirinden güzel dizayn edilmiş. Böyle bir hizmeti memlekete katmışlar. E, gerçekten Allah razı olsun. E, burası gördüğünüz gibi burası havuç. Kilis'in havuşu meşhurdur biliyorsunuz. E, terası var, havuşu var, mutfak var. Gerçekten çok büyük hizmet. Arkadaşlar Yaşar amcamız, Yaşar Aktürk amcamız burada büyüdü işte. Ee, şimdi içeriye giriyoruz. Diğer odamız burası. Görmüş olduğunuz gibi burayı göstermiş olduk. Arkadaşlar bir odamız burası. Burası taziye misafirlerini ağırladığı oda. Gerçekten görmüş olduğunuz gibi e, hem ferah hem temiz hem gerçekten buradaki bu büyük hizmeti yerinde görmek bizi daha mutlu etti. Diğer odalarımızı da gösterelim. Bir odamız burasıydı. Taziye evinin tam orta merkezinde burada havuçta bir kuyu var arkadaşlar. Bu kuyunun faaliyet gösterip göstermediğini soralım Ahmet abimize. Faaliyet gösteriyor mu burası?
Tabii tam faaliyet gösteriyor. Suyu, şeker kimi suyu var, yok suyu içiliyor. Kuyuda maşallah suyumuz da bol.
Yani burası ne kadar eski bir tarih olduğunu görelim arkadaşlar. Yaşar amcamızın büyümüş olduğu sokak arkadaşlar burası.
Berber Yaşar Aktürk amcamızın büyüdüğü sokak Koçarslan Sokağı'ydı. Genç yaşlarında berberlik yaptığı için lakabı Berber Yaşar denilmiştir.
E, aynı zamanda cuma günleri ekmek ikramımız oluyor. E, Ramazanlıkta e, yemek ikramımız oluyor. Burada vatandaşlara, ihtiyaç sahiplerine e, market kartı dağıtıyoruz. Yaşar abinin vasıtasından. Allah razı olsun kendisinden. E, buranın sekiz tane odası vardır. E, en güzel şekilde cenaze sahiplerini olduğu zaman ağırlıyoruz burada.
Yaşar Aktürk amcamız burada mı büyüdü?
Tabii tabii Yaşar amcanın burada oturmuştur biraz.
Ee, gerçekten Kilis'e büyük katkılar sunan Yaşar Aktürk amcamızın Kilis'e kazandırmış olduğu sadece bir yer burası. Birçok yer var. Memlekete sahip çıkan büyüklerimizden Allah razı olsun diyoruz.
Aynı zamanda deprem dolayısıyla Hatay'dan gelen depremzadeleri on yedi gün biz burada ağırladık. Allah razı olsun Berber Yaşar amcadan. Hepsinde Yaşar amca burada karşıladı. Yemeklerini, içmelerini, her türlü ihtiyaçlarını giyecek.
Buradan şunu anlıyoruz. Yaşar Aktürk Kilis için ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar önemli bir insan olduğunu. Gördüğünüz gibi deprem zamanında bile burayı depremzedelere açarak e, ağırlamalarından ve Kilis'e katmış olduğu birçok şeylerden dolayı gerçekten Kilis için büyük bir kıymet bence.
Tabii tabii. İhtiyaç sahipleri olarak da yurdunda kalıyor. Evet. En güzel şekilde ağırlıyorlar. Burs veriyor. E, memlekette yani memleketin babası diyeyim.
Evet, şimdi de bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Yaşar Aktürk amcamız tarafından yaptırılan Yaşar Aktürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeyiz. Evet, e, bugün Yaşar Aktürk Mesleki Teknik ve Anadolu Lisesi'ndeyiz. Burasını biliyorsunuz ki bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Yaşar amcamız tarafından yapılmıştır. Çok büyük katkıları vardır Kilis'te ve buradaki öğrencilerimizin başarısı, Türkiye dereceleri alan öğrencilerimizin başarısını duydukça Kilisli olarak gurur duyuyoruz. Buradan Yaşar amcamıza sevgiler yolluyorum tekrardan. Yanımda öğretmenimiz Abdülmecit hocamız var. Kendisine soralım. Başarılarınızı tebrik ediyorum tekrardan.
Teşekkürler, sağ olun.
Öğrencilerimizi yakından gördük burada. Gerçekten çok gayretliler. Ben ileride Türkiye genelinde çok başarılı olacaklarını düşünüyorum hepsinin. Ee, çalışmalar nasıl gidiyor hocam?
Çalışmalarımız iyi gidiyor. Ee, Türkiye çapında ulusal ve uluslararası çapta e, yaklaşık olarak on iki tane yarışmaya katıldık. Bunlardan altın tavamız, kupalarımız, hijyen ödülümüz, Türkiye ödülümüz. En son geçtiğimiz Haziran ayında İstanbul'da M E P Gastronomi Uluslararası alanında dört yüz seksen yedi tane okulun içerisinden Türkiye dördüncüsü olarak ayrıldık.
Güzel yani çalışmamız şu anda halen yine e, on altı Aralık'ta İstanbul'da olan Uluslararası İstanbul Mutfak Günlerine hazırlanıyoruz. E, öğrencilerimizi çalıştırıp orada da karşılığını alacağız.
Yani gerçekten kilisimizi e, en iyi şekilde temsil ediyorsunuz. Bir kilis olarak ben bunu yakından görüyorum. E, çok mutlu oluyorum. Kilisimizin eski kültürü olan yemekleri biliyorsunuz ki en eski tarihe sahip olan yemeklerini e, gün açığa çıkarmak e, bizi onurlandırıyor. Gerçekten buradaki tüm öğrencilerimize de başarılar dilerken başta tüm öğretmenlerimize, şeflerimize çok teşekkür ediyoruz. İstanbul'da e,
İstanbul Mutfak Günleri yarışmasından uluslararası yarışında öğrencilerimiz diğer liselerle Türkiye çapında, uluslararası çapta otuz ülkenin katıldığı bir yarışma hünerlerini sergileyecekler.
yani Yaşar Aktürk'ün birçok şeye vesile olduğunu yerinde gördük. E,
Yaşar Aktürk demişken hemen şurada bir gireyim. Ee, aslında burası okuldan çok bir vizyonun, e, bir hayalin veya bir insanın memleketine duymuş olduğu sevginin somut bir göstergesidir bu okul. Ee, kurulduğu ilk günden beri okulumuz Kilis'te birçok kişiye meslek sahibi yapmış, birçok kişiyi öğretmen yapmış, birçok kişiye bir e, kapı sağlamıştır. Ben de bu okulda iki bin dört yılında mezun oldum ve şu an kendi okulumda öğretmen olarak görev yapıyorum. Bu, bu vesileyle de Yaşar amcaya teşekkür etmiş olalım.
çok sağ olsunlar. E, memleketimin büyükleri var olsun. E, o kilislerimizin başarısını gördükçe de mutlu oluyoruz. Tekrardan e, tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. Tüm şeflerimizin emeklerine sağlık. Müdürümüzün ve öğretmenimiz, hocamız Abdülmecit'e, hocama da çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Halil İbrahim'in hedeflerini soralım. Ne olmak istiyorsun Halil İbrahim?
Ben öncelikle e, bir ya lüks bir otelde ya da herhangi bir yerde hocalarım gibi e, eğitim vermek istiyorum.
Nerede olmak istiyorsun?
E, en başta Mecit hocamla Mecit hocamın yaptığı bir yemek vesaire öğrettikleri onun gibi olmak istiyorum.
Çıkmak istiyor musun?
Evet, en büyük hedefim de zaten.
Nasıl hissettim ya? Sende böyle bir MasterChef'lik şeyi var yani. Bir aurası var. Kendisini gördüm direkt MasterChef'e çıkar mısın diye sordum. O da hedefi oymuş. Umarım hedefinde başarılırsın. Hamide Dilek'le beraberiz. O da çok başarılı bir öğrenci. Şimdi kilis tava yapıyor biliyorsunuz. Kilis tava çok meşhurdur. Kilisimizin tavası. Gördüğüm gibi gerçekten çok güzel yapıyor. Hamide, senin hedeflerin nedir?
Benim hedeflerimden birisi bu sektörde devam etmek ve bölüm öğretmeni olmak hocalarım gibi.
Bölüm öğretmeni olmak, bu sektörde ilerlemek. Amcamızın Kilis'e kazandırdığı bir değer. Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Kız Öğrenci Pansiyonu.
Evet, şimdi Kilis Yedi Aralık Üniversitesi'ndeyiz. yirmi dokuz Mayıs iki bin yedi tarihinde Berber Yaşar öncülüğünde Kilisli hayırsever iş adamları tarafından temeli atılmıştır. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.